Bazen bilmiyorum demekte büyüklük var. Bilmiyorum. Bilmiyorum çok büyük bir alçak gönüllülük simgesi. Bazen insanlar bana çok önemli, hayatlarıyla ilgili önemli sorular soruyorlar. Bu cevaba göre karar alacaklar. Ben onlara diyorum ki ben bilmiyorum, Kutsal Ruh biliyor. Tanrı biliyor. Onun için ona sor. Bazı soruların cevabını kendi yargılarımız bile olsa, bunu beyan etsek bile, bu benim düşüncem bile desek, bazen söylemememiz de daha doğruluk var. Örnek vermek istiyorum size. Bir kişi geldi, diyor ki mesela, bu bana çok olan bir olay. Eşim şunu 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 yapıyor. Acaba Işık abla boşanayım mı boşanmayayım mı? Bilemiyorum. Bazen dememiz lazım ki bunu Rabbe sorman, Tanrı'ya sorman lazım. Bu çok çok büyük bir karar. Bunun için ben fikir beyanında bulunmayacağım. Bu düzeyde, bu mercide bir kişi değilim. Bu seni, çocuklarını, her şeyi etkileyecek bir durum. Bunun için bunu Tanrı'ya sorman lazım. Bilemiyorum, bilmiyorum demekte gerçekten olgunluk var.